<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bildiğiniz gibi arkadaşlar ben ee, Skibidi kanal evrenleri yap, yapımcı, yapımcısı olduğum için Skibidi kanalı nasıl yapıyorum? Bunu çok merak ediyorsunuz herhalde. Gösteriyorum. Ee, şimdi bunları siliyoruz. Bil- şimdi arkadaşlar bildirmeye geliyorum. Evet, burada benim arklarımın fotoğrafları. Ulan var ya bu bu bunu koymayacağım bölüme. Neden diye koymayacağım diye sorarsanız benim yap, editi yaptığı silmiş. O yüzden ben onun editini yap, yaptığını sildim. Bir daha da edit yap, yapmayacağım onu. Neyse. Ee, şimdi buradan e, ben burada e, kendimi seçerim. Evet. Kend, burada kendimi seçiyorum. Bu arada buna video attıktan sonra öbürünü açacağım. Saat on yedi falan neyse saat ayarlarım. Şimdi ben kendimi bulamıyorum. Nasıl bulacağım? Şimdi e, bu, burada kendimi seçiyorum. Bu arada bu oynadığım Minecraft'ın fotoğrafını yanlışlıkla çekmişim. <coughs> Bunu uzatıyorum. Çünkü daha fazla konuşma olacak. Ben şeyden konuşma yapacağım. Ee, o yüzden e, ama neyse. Buradan kendimi koydu. Şimdi buradan e, profesör nerede bizim profesör? Profesör nerede? Ya şimdi profesörü bul şimdi ya. Bak seni ediyor. Şimdi sinirleniyorum ben ya. Kınar var. Tam kamera kınarımız var. Evet, burada profesörümüz. Profesör burada. Şimdi Furkan koyuyoruz. Burada Furkan profesördü. Buradan el, elmas olan şeyi bak ya, oraya gördüm, bastım. Buradan şunu böyle yapıyorum. Bakın aradaki fark böyle. Aynısını Furkan'a deniyorum. Dur önce şu kırmızıyı şöyle yapalım. Heh. Furkan da aynısını yapsın şöyle. Heh. Biraz küçük. Bir kalan yanlış oldu. Evet, burada geliyor Furkan. Furkan'ımız geldi. Şimdi benim gibi aynısı. Bu arada kanal evreni biraz yapmak zor. Onu size bildireyim. Duel Turan. Neyse tamam tamam. Şimdi burada Furkan'ı da uzatayım. Bu arada uzatma da çok zor ya. Vallahi uğraştırıyor insanı. Şimdi burada Furkan'a profesör sesi yaptıracağım. Bakın. <coughs> Ya işte ben de kahveye gittim. Neyse. Öyle demeyeceğim tabii. Ses, ses yapmak için yaptım. Neyse. Arkadaşlar burada ses kesilecek. Kesilebilir. Sesim gitti. Hata verdi şimdi dur.
Bakın.
Hey dostum.
Buradaki sesi kısayım çünkü kulaklığım yok.
Hey dostum, yardıma ihtiyacım var.
Evet. Yani sesim de böyle. <laughs> Neyse. Şimdi dublajdaki profesörün sesini koyacağım. Bak bu Trabeli.
Hey dostum, yardıma ihtiyacım var.
Biraz komik olabilir bakın.
Hey dostum, yardıma ihtiyacım var.
Hani kendime şöyle bir ses vereceğim. Bekleyin.
Nasıl bir yardım istiyorsun?
Burada da koyacağım. Arkadaşlar biraz siz duymuyorsunuz. Radyolar buna izin vermiyor tabi. Radyolar ben ta neyse bir şeyler.
Beraber birlik olup onları yenelim. Yani astroları diyorum.
Yani astroları diyorum. <laughs> Ses de çok fazla olabilir. Bu arada bu videoyu da yayın, yayınlayabilirim. Niye? Aha bak buga girdi bak. Projeyi kay tekrardan gireceğim. Proje kaydedildi. Şimdi geri geliyorum. Bakın şimdi.
Hey dostum, yardıma ihtiyacım var. Nasıl?
Bir dakika, şu fazla uzanmamış mı?
Yardım var.
Şöyle sildim. Şunu biraz uzat.
Yardım var. Nasıl bir yardım?
Biraz alta git. Ha, oldu bak.
Yardım var. Nasıl bir yardım istiyorsun? İstiyorsun?
Çok dolamış. Dıt dıt ediyor, onu da özür dilerim bu.
Nasıl bir yardım istiyorsun? Beraber birlik olup onları yenelim. Yani astroları diyorum.
<clears throat> Ne olur neyse.
Tamam. Diyorum. Tamamdır.
<coughs> Hastayım bu arada. Şöyle el, kendime elmas koyup burada <laughs> diyeceğim. Böyle kendimi uçuruyorum bak şöyle pütür diye. Neyse. Bu da bu ışın ışın ya tabii yürüyerek gelsin şöyle. <laughs> Şöyle. O da yürüyor yani. Evet. Tabii ki de burada bitmedi. Evet. Ya Güneş gel bana vur ya. Bir dakika. Burada bu yirmi dakika olacak. Ya oğlum fotoğraf mısın nesin ya? Dur bir dakika, hangisi Recor dedi? Bir sürü Sin Sonic, Sin Test, Min Test. Artık buraya da gelmişler. Recor derimi engelliyorlar ya. Hatta, hatta var hatta. Ya şimdi video olarak fotoğraf olarak yapacaktık ya. Ben ne yaptım dur. Evet buraya. Tabii ki de aynı ta tablet var ya, bakıyoruz. O tablet artık olmayacak. Baş artık aynı, aynı, aynı tablet olmayacak tabii. Aynı tablet olmayacak yani. Şimdi buradan kamera, yani kamera, kamera yazdım ya. Kamera, kamera, tablet. Ay, direkt çıktı ha. Kamera tablet. Çıkmadı skibidi. O zaman skibidi tuvalet. Tuvalet yazık. <laughs> Bir sürü var ondan. Tuvalet skibidi diyor da. Bu ne? Orada lan böyle bir siteye girdim ben. <laughs> Ne oluyor? Dur bir dakika. Böyle bir şey var. Bunu buldum. Annenin. Kamera tablet gibi de tuvalet diyorum. İpucu bu aramayı yazınca Türkçe dilindeki sonuçları verecek şekilde sınırlandırın. Ben İngilizce bunu kamera tablet gibi de tuvalet yazıyor. Heh, buldum tabletleri. Bu tablet var. Bu tableti açabilirim de bu tablette Profesör Ciben var. Bir sürü tablet var. Hey Allah! Hey Allah! Dur, dur, buradaki bunun fotoğrafını çekiyorum.
Araçlar bölümünden dur bir dakika, şu araçlar bölümünden kamera. Hayır, yüzüm ifşa oldu ya. Zaten yüzüm ifşa olacak. <laughs> Bütün videolarımda ifşa oldu zaten. Evet. Şu an e, foto ekran görüntülüsü. E, şunu şunu aşağı alak. Şunu buraya alak ki e, çektim. Düzenleyi tıklıyorum aga. Buradan e, alıyorum buradan. E, bunu alıyorum. Hep aynı tablet, hep aynı tablet. Ya yeter be. Reklam çıktı, bunu bekliyoruz şimdi. Hele direkt çık, o kaydedildi zaten. Evet yaşlara dur. Bir dakika, bir şey buldum. <laughs> Ya ben Sivrisalık bu tarafı koydum, aklıma o geldi. O bak orayı da kaydedildi. Lan oğlum onu koymayacaksın ya. Ben pardon arkadaşlar, yanlış koydum. Siz böyle koymayın. Yoksa harita olmaz. Aynı harita. Ha, başka harita bulamadım. Başka harita bulamıyorum zaten. Bulmak da zor. Tablet. Dostum bu tablet niye böyle? Önce şunu sil. Bunu da uzatacağız. Burada V S iki ve burada V S'yi keseceğim. Çünkü yorgunum, uykum geliyor. Bak gideyim ben. O kadar uzun ki uykum şey işte. Burada benim az önce bak bu sayıcı var ya, oradan gözükmüş. <laughs> Yanlışlıkla. Ne? Ya bu şu borolo şeyleri, Teas'ın Mes. Buna bana bulaştı ya. Buna nasıl sileceğim ya? Buna buna bulaştı bana. Buna babiye bak, babiye. Babi çarpılmış. <laughs> Babi çarpılmış babi. Babi ne yap? Baba, baba sana ne oldu baba? Yanlış yaptım, dur. Hı. Tableti buradan. Soldan tutuyor, o yüzden ben böyle soldan koyuyorum. Solda ee, solda solda o ek, bu ekranı koyacağım. Bu ekranı bazen ekranları koymuyorum öyle ama e, el, el gözükmüyor. El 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 gözükmüyor ya. Bir dakika, çok geç şuraya. Uy bak güzel olmuş burası. Yani burası güzel bir like alır. Burası ekran gidiyor. Siyah ekran. Bildiğin hata hata hat hat. Buraya bir siyah ekran. Dur. Siyah. İlk siyah yazak. Şöyle bir siyah ekran alıyorum. Şöyle. Buraya hata yazacağım. Hata diye. Hata.
Hata. Yani hata verdik. Hata. Renk değiştirmek mi abi bunun? Böyle renk mek falan. Böyle sil, metin okuma, met otomatik böl, animasyonlar, sil, seç, temel, katmalar, çoklat, çoklat mı? Kalıcı metin, kalıcı metin nedir? Efekti bolunca tak takıp. Bir dakika, ben bir efekt hata, kırmızı hata, kırmızı seç hatası, ee, tümünü seçebilirim. Oğlum hangisi amına? Stil. Ama renk yok mu burada? Türkçe var, onu biliyorum. Sil. Ah burada tamam. Ee, kırmızı var mı kırmızı? Niye burada kırmızı yok? Varmış. Şöyle bak hata, şu hata olsun. Hata. Hata diyor bir bizimki burada tableti şöyle tableti çekiyor. Siyah ekranda böyle. Yazı hatası. <laughs> Hata. <laughs> Belki de çok şey yokmuş. Elmas koy. Koyma hata, dur dur dur. Ya oğlum. Ya oğlum dur. Yapması zor tabi. <laughs> Böyle hata kodunu ama biraz hatayı hatayı uzatmadım. Hatta durdurup bakabilirsiniz böyle bak, durdurup bakabilirsiniz. Hata yazıyor, hata. İnterneti gitti yani orasının. Hatası gitti. İşte ekran böyle böyle. Heh. Evet. Buradan ee, ilk Sonic'teki var ya ee, oradaki Titanlar Savaşı, G-Man falan hepsi orada gizli bölümde olacak. <laughs> Öleceğim vallahi öleceğim. Nerede lan bu? <laughs> Bu ne? <laughs> Yalnız onun kendi yüzüymüş, maske takmış güzel bir şekilde. Oğlum bu ne? Ben de biraz yüzünde tanıdık geldi. Böyle yakışıklı bir çocuk. <laughs> Şaka yapıyor. Ama gerçekten yakışıklı olabilir kanka.
Şimdi ee, burada bir skibidi tuvalet, skibidi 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 tuvalet, skibidi skibidi tuvalet, skibidi skibidi tuvalet, skibidi skibidi tuvalet geliyor. Burada bir skibidi skibidi. Güzel bir skibidi buldum. Hani skibidilerden değil bu. Burada bir skibidi var ve parazit geliyor. Ona parazit geliyor. Ama şu beyazlık, kankam dedi ki bu beyazlıkları nasıl düzelteceksin? Kanka beyazlıklar için pro almam lazım. Kamera paraziti bildiğimiz. Parazit kafaları böyle, e, kafaları böyle. Skibi skibi. Böyle ele geçiriyor kafayı. Skibi skibi. Bir dakika. Ya dur. Hı. Skibi skibi. Evet şöyle biraz uzat. Evet şöyle biraz uzattık. Burada ses ayarı. Buraya title'ın bir dakika. Heh. Buraya aboneliklere geldik yanlış dur. Kameraya geldik dur. Abi aboneler, aboneler. He, bizi basmış. Ne yapacaktık lan? Allah belanı versinler. Arkaya bunu koyuk. <laughs> Artık kameralardan. Burada da skibidi dom dom yesi. Arkaya bir dakika. Tamam gelsin. Lan yanlış yazdım. Evet burada burası ana yanlış yazdım dur ya.
Burada Astro Juggernaut Popcat olsun bu sefer. Popcat az önce geldi. Ama Popcat bu sefer olsun, değil mi? <laughs> Şimdi bu bölümü o bölümle karıştıracağım. İzleyeceksiniz o bölümü zaten birazdan. Evet, alamıyorum asla. Pardon canımına mahalle diyeyim. Arabayı çekseniz zahmet. Burada kim savaşacak? Tabii ki de savaşacak. Savaşacak. Evet. Burada Larget kameraman burası. Evlat hemen like. <laughs> Burada ee, bak nerede? Burası bak burada G-Man, yani G-Man dediğimiz burada geliyor. Yalnız tuvaleti uzatmışım ama. Bizim burada G-Man bizden. G-Man dediğim kankam değil. G-Man bu arada G-Man olmayacak. He Hexe en dublaj olacak. Kankam, o da benim kankam sayılır. Ablam yandı. Ananı sikeyim. Ablamın yanında amına koyayım. <laughs> Ablam yandı. Ablam yandı gelirse de durduracağım videoyu. Ananı sikeyim, onu nasıl yapacağım? Öksürme. Ablam yandı. Amına koyayım böyle işi. Burada kim savaşacak? E, tabii ki de Juggernaut e, tuvalet yandı. Bu olmayacak bu pezevenk. Şimdi evet. Burada astrolar beni kopyalamış halimi yapsın mı? <laughs> Kopya halinde de kopyayı. Ne? Ablam geldi. Tamam. Kapatıyorum ben, tekrar geliyorum. Bakkaldan geldim. <clears throat> Ne yapıyorduk lan biz? Heh. Burada Juggernaut geliyordu ve onu öldürüyor, öldürmüyordu tabii, şaka yapıyorum. Onu başka bölümde göreceksiniz. Tabii ben de söylemiyorum. Ya bu amına koyayım gelme. Lan ben neredeyim lan? Oğlum nerede olduğumu kaybettim, dur. Nerede bu Juggernaut'un pezevengi? Heh, burada. Popcat seç. Evet.
Louis. Gel getirmeyi unutmuşum dur. Evet, burada V S bitiyor. Adam şu an benim kulaklığımdan müzik dinliyor. Benim kulaklığımdan ne istiyor benim? Nasıl şuna? Uf. Burada V S bitiyor. Bu arada bu videoyu da onu birleştireceğim. Burada şu aktar diyorum. Heh, burada sonra yükleniyor. Ya hadi be. Heh. Burada YouTube'ya tıklıyorum. Heh. Burada, burada soru yükleniyor. kırk iki dakika zaten zor. <laughs> Dur. Tamam. Dur, Recorder'ı aktarayım. Dur, dur onu Recorder'ı aktaracağım. İster siz, siz yapar, siz yapın, yaparak siz yapıyorsanız YouTube'a yapabilirsiniz. Fark etmez, ben Recorder'ı aktaracağım. Çünkü bu video bu video arkadaşlar siz bu videoyu, bu videoyu göreceksiniz. Ben onu bir şey diyeceğim. Hemen geçiyorum. Geç.
Hey dostum, yardıma ihtiyacım var.
Nasıl bir yardım istiyorsun?
Buraları beraber birlik olup onları yenelim. Yani astroları diyorum.
Tamamdır. Olay yerine intikal ediyoruz.